Bileşik getiriyi, bileşik faizi en iyi anlatan videoya denk geldin. Arkadaşlar yüz bin T L örneğinden size bir bileşik getiri hesaplamak istiyorum. Bu gösterdiğim siteyi de lütfen e, siz de kullanın. Kendinize göre hesaplar yapın. Çünkü çok hoşunuza gidecek, inanılmaz verilere ulaşacaksınız. Polis memurları promosyon alacak yüz bin T L, artık duymayan kalmadı. O yüzden örneğimizde yüz bin T L başlangıç parasıyla vermek istiyorum. Siz kendinize göre rakamları azaltıp artırabilirsiniz. E, yüz bin T L ideal bir başlangıç çünkü zaten artık eskisi gibi dolu dolu bir para değil. yüz bin T L yüzde otuz yıllık faiz, yıllık getiri alacağız arkadaşlar. Bu yüz bin T L toplu bir şekilde yatırabilirsiniz tek bir yatırım aracına. Farklı yatırım araçlarına bölebilirsiniz. Bizim amacımız burada yüzde otuz para kazanmak. Devlet katkısı hariç, yani B E S'i düşünmeyin. Siz burada bir yatırım aracı olarak düşünün bunu. on beş yıl boyunca bunu yapıyoruz. Niye bunu yapıyoruz? Yani kırk beş yaşında, işte otuz beş yaşında, kırk yaşına giren biri emekli olsun. Bizim amacımız B E S'e gir, yatırsın, emekli olsun, çıksın. on beş yıl boyunca bunu hesaplayacağız. Bu gösterdiğim sitenin en güzel özelliği aylık yatırdığımız paranın yıllar içinde artışını hesaplayabiliyoruz. Şimdi bir polis memuru, bir devlet memuru en kötü ihtimalle yedi bin T L bir kenara köşeye para ayırabilir. Eşi çalışıyorsa daha fazla da ayırabilir. Onu da hesaplayabilirsiniz. Ben yedi bin T L diyorum ve yüzde on beş bu parayı artırıyoruz. Yani yedi bin T L bugün yatırdı. Bir sonraki yıl on üçüncü aydan sonra sekiz bin elli T L, yirmi beşinci aydan sonra yani ikinci bittikten sonra sekiz bin elli T L'nin yüzde on beşi şeklinde on beş yıl boyunca artırarak gidecek. Böyle bir süreçte sizce ne kadar parası olur? Arkadaşlar tam kırk yedi milyon T L para birikiyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl bir para veya bu çok para veya kırk yedi bin T L, kırk yedi milyona o zaman e, ne alınabilir? Belki bir bardak çay alınabilir gibi yorumlar gelecek elbette. Arkadaşlar bu bileşik getiridir. Bunu reel getirisiyle de bunu hesaplayabiliriz. Onu da ben size göstereceğim. E, demek istediğim zaten ben şu an grafiği de size paylaşıyor olacağım. Aynı zamanda ekrana bakıyorum. Zaten ilk on yıl on bir yıl bir getiri yok ortada. Yani kırk yedi milyon T L yaklaşan hiçbir getiri yok. Asıl getiri on birinci yıl ve ardından gelen dört yılda geliyor. Bileşik getiri çünkü bu anlama gelir yani. Sizin önceden biriktirdiğiniz paraya tekrardan getiri eklenmesi anlamına gelir. Ee, anlamadığınız soruları sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer gönderiyi de, e, reel faizi de bir sonraki videoda paylaşacağım.